Merhaba arkadaşlar, bugün iPhone altıda olan oyundan atma problemlerine bir göz atacağız ve bugün bu problemleri çözeceğiz. Evet arkadaşlar, iPhone altı benim cihazımda çok fazla oyundan atıyor. P U B G'de olsun, B S'de olsun, diğer oyunlarda olsun çok fazla oyundan atma problemleriyle karşılaşıyorum. Siz de karşılaşıyorsanız benim yaptığım çözümleri göstereceğim size. Aynılarını tekrarlayın arkadaşlar. Düzelecektir. E, düzelmese bile oyundan atmalar azalacaktır. İlk olarak ayarlara geliyoruz. Burada genel simgesi var gördüğünüz gibi. Genele tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada AirDrop yazılı bir seçenek var. AirDrop'a tıklıyoruz. Ardından, e, sizde de böyle sadece kişilerde olarak gözükecek. Bunu herkese getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani AirDrop, e, oyunlara vesaire şeylere izin veriyor, e, bir bakımdan. Şimdi arkadaşlar ilk adımımızı yaptık. Geri geliyoruz. E, pardon, geri gelmiyoruz. Tekrar genel seçeneğine basıyoruz. Genel seçeneğinin orada şurada gördüğünüz gibi erişebilirlik var. Erişebilirlik ayarlarına tıkladığınız zaman buradan kontrastı artır var. Onu, e, tıklıyoruz oraya. Sonra kontrast artıra geliyoruz. Açıyoruz burayı da. E, ve erişebilirlikten çıkıyoruz arkadaşlar. E, üçüncü adımımızda burada gizlilik var. Gizlilik simgesini tıklıyoruz arkadaşlar. Gizlilik simgesinde gördüğünüz gibi konum servisleri yazıyor burada. Yani konum servisleri, e, telefonunuzu oyundan atmaya bakımdan zorluyor. Ya çok, yani bunu kapatsanız bile gene bayağı telefonunuza yardımcı olur oyundan atmaya vesaire. Buradan konum servislerini kapatıyoruz arkadaşlar. Kapat diyorsunuz buradan. Ee, evet, tamam da şuradan da konumunu paylaş var. Orayı da kapatıyorsunuz. Ee, şu anda interneti açamıyorum. Ee, siz burayı da kapatıyorsunuz. Ee, tamam. Burada iki tane profiliniz varsa kullanmadığınız profili seçersiniz konum paylaşmadan. Arkadaşlar dördüncü adımımıza geldik ve artık son adımımızdayız. Burada maruz kalma bildirimleri diye bir yer var.
Ee, bu maruz kalma bildirimlerinizi kapatıyorsunuz. Ben de kapalı. E, sizde açık olarak görünecek. Ben de kapalı olduğu için problem yok şu anlık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dört adımı tamamlayarak e, güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Telefonunuza çok yardımcı olacaktır. E, bugün de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. E, destek olabildiysem e, sevindim. E, like atabilirsiniz videoyu beğendiyseniz. İyi günler. Bay bay.